Merhabalar, ben Aslı Perker. Bugün Sesli Edebiyat Festivali Bilgi Üniversitesi ev sahipliğinde Storytel ve Mastercard sponsorluğunda gerçekleşiyor. Biz de Haluk Oral ile birlikte bunun için buradayız. Ayrıca kaydın görüntülerini yakında pahabiçilemezistanbul.com'dan seyredebilirsiniz. Haluk Bey, siz de isterseniz bir kendinizi tanıtın. Çünkü farklı disiplinlerden geliyoruz. Ben edebiyat kökenliyim. Siz matematik profesörüsünüz aslında.
Emekli bir matematik profesörüyüm. Ama artık daha çok tarih ve edebiyat tarihiyle ilgili yazılar, kitaplar yazıyorum. Sanıyorum onun için buradayım.
Evet ama ben bir de şunun için de burada olabileceğinizi düşünüyorum. Bana her şey zaten matematiğe bağlıdır gibi geliyor. Acaba mesela kokunun bir matematiği var mıdır? Ne demek bu onu bile bilmiyorum ama şairane geldi kulağıma.
Büyük bir ihtimalle vardır. Ama tabii ki matematik dendiği zaman ne beklediğiniz de çok önemli.
Hı hı.
Bir formül mü bekliyorsunuz, bir teorem mi bekliyorsunuz? Böyle bir şey yok tabii ki. Ama benim için matematik her zaman size verilen bilgiyle o elinizdeki bilgilerden bir adım ötedeki bir bilgiye ulaşmak demektir.
Hımm.
Hani bir problem verilir, bazen bu gülünçleştirilebilir. İşte çocuğun şu kadar lirası var, bakkala gidiyor, şu alışverişi yapıyor, sonra şu kadar parası kalıyor, ondan şunu alıyor falan.
Hı hı hı.
Sonuçta adamın kaç lirası kaldı? Yani bu tabii çok çok basitleştirilmiş bir soru. Elinizdeki bilgilerden yeni bir sonuca ulaşmak.
Evet, o zaman biz bugün kokuyla ilgili yeni bir sonuca mı ulaşmaya çalışalım mesela?
Tabii. Mesela şunu düşünebiliriz. Kokuyu nasıl tanımlarız? Ya da koku dediğimizde hep aynı şey mi anlaşılır?
Hı.
Yani kokunun temsil ettiği, aynı kelimenin temsil ettiği farklı kavramlar var mıdır? Koku, rahiya, bunlar ne kadar aynıdır? Bir şiirde, bir romanda veya günlük bir konuşmada koku kelimesini kullandığımızda acaba hepimiz aynı şeyi mi kastediyoruz?
Hı.
Ona bakabiliriz.
Bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam sizin iyi bir tespitiniz var. Şimdi, işte parfüm değil mi? Öyle demiştiniz.
Evet.
Parfüm dediğimizde Parfüm.
Amaç kokunun kendisi. Yani o kokunun ne bileyim Paris'te veya İstanbul'da yapılmış bir parfümün kokusunun size bir şeyi anımsatmasını, geçmişten bir yere götürmesini beklemiyorsunuz ve o kokuya güzel veya güzel değil diyorsunuz.
Amaç kokunun kendisi, evet.
Ama mesela Nazım Hikmet bir şiirinde "Uy anason kokusu" diyor. Bu vatan hasretiyle Varna'da yazdığı bir şiir.
Hımm.
Ve orada anason kokusu yani o anasonun yetiştiği topraklarda kokladığı anasondan bahsetmiyor.
Orada anason, anason değil. Hı hı.
Anason ona bambaşka bir şeyi anlatmaya çalışırken anason kokusuyla anlatıyor. Dolayısıyla ikisindeki, yani birinde bambaşka bir şeyi çağrıştırıyor koku.
Evet.
Bambaşka bir şeyi size anımsatıyor. Aslında dikkat edin, koku bir de size bir şeyleri vaat ediyor, söz veriyor. Masada bir anason kokusu duyduğunuz zaman beklentiniz başka bir şey.
Yani çok doğru. Yani aslında koku hep bana işte şey gibi gelir, bir zaman makinası, zaman yolculuğu makinası gibi. Hatta kızımla bir kere bunu konuşurken hani "Anne, zaman makinası var mı?" dedi. Ben de "Evet var" dedim. Koku dedim. Çünkü hani bir koku duyarsınız ve bir an böyle başınız bile dönebilir. Sert bir rüzgar esmiş gibi olur.
Çok doğru.
Böyle bir kendinizi bir yerde hayal edersiniz.
Çok doğru. Çok doğru.
Benim başıma çok gelirdi New York'ta yaşarken böyle bir Yasemin kokusuyla kendimi Karşıyaka sokaklarında hissettiğim.
Evet.
Ama siz bunu enteresan bir yerinden aldınız biraz önce. Diyorsunuz ki geleceğe dair de bize haber verir.
Tabii, tabii. Yani çok basit olarak söyleyeyim. Aslında koku geleceğe dair de haber verir.
Hı hı.
Annenizin mutfakta pişirdiği yemeğin kokusu oturma odasına geldiği zaman biraz sonra masaya gelecek şeyden haber verir size.
Evet. Hı hı.
Bulunduğunuz ortamda güzel bir çiçek bahçesinde olduğunuzu düşünün. Bulunduğunuz ortamın güzelliğini arttırır.
Evet.
Bir de sizin anlattığınız geçmişten gelen kokular var. Benim çocukluğum Mudanya'da geçti. 60'lı yılların başında. Mudanya'nın Türkiye'nin diğer yerlerinde pek bulunmayan bir özelliği vardı. Neredeyse bütün sokaklarında manolya ağaçları vardı.
Hımm.
Ve benim için o kadar doğal bir şeydi ki manolya kokusunu sokakta yürürken duymak ve ondan sonra yıllarca manolya kokusu duymadım. Bir gün bir vazoda gördüm ve kokusunu duydum ve O çocukluk günlerime gittim.
Evet.
Yani geçmişe de götürebilir, anı da güzelleştirebilir, gelecekten de haber verebilir.
Verebilir.
Onun için zaman yolculuğunun aracı olarak kokuyu söylemeniz çok güzel bir tespit.
Benim de herhalde hani burada bugün bulunma amacım aslında kokuyu ben kendi edebiyatımda çok işliyorum.
Evet.
Zaten ilk romanımın adı Başkalarının Kokusu.
Hı hı.
Romanda kokuya tabii yer veriliyor ama hani böyle şey gibi düşünmeyelim. Patrick Süskind'in Koku romanı gibi değil ya da işte Tom Robbins'in Parfümün Dansı gibi böyle ana tema koku değil. Fakat ben çocukluğumdan beri kokulara çok duyarlı olduğum için ilk romanın adını olsun ya da olmasın Başkalarının Kokusu koydum.
Hı hı. Hı hı.
Sonra mesela şimdi düşününce siz hani mutfaktan gelen annenizin yemeğinin kokusu dediniz.
Hı
Suflede mesela ben kokuyu çok kullandım. O kadar ki işte Mark diye bir karakter var. Karısı ölüyor. Eve geldiğinde karısının ölmüş olduğunu görüyor Mark ve bu hayattaki tek onu hayata bağlayan şey aslında karısı. Yani depresif bir adam olduğundan falan değil ama asosyal bir adam. Kendi ekseninde yaşayan bir adam.
hı. Hı.
Bir de karısı var. Ve hani yere yatıyor karısının yanına. Karısı mutfakta tezgahın önünde bayılmış, yani daha doğrusu ölmüş. Yanına yatıyor ve şöyle bir şey demişim. Şuraya not aldım mı bilmiyorum ama bir bakacağım. Mark karısının yanına uzanıp vücudundan geriye kalan kokuya sarıldı. Yani edebiyatta da tabii aslında şiirde de değil mi? Koku çok kullanılıyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Sizin bir yanlış hatırlamıyorsam bir dün bahsettiğiniz bir şiir mi vardı?
Evet, şimdi dün sizinle telefonla konuşurken Cahit Sıtkı Tarancı'nın Gece şiirinde geceyi anlatırken korku bir kokudur ki karışmış bu havaya ve sükût bir çığ gibi büyüyen düşüncedir der.
Hı, evet.
Yani korkuyu da düşünceyi de içinde bulunduğu ortamdan günümüzün ortamına çeker.
Hmm.
Yani kimse korkuyu hissedemez ama havaya karıştığını söylüyor Cahit Sıtkı Tarancı. Nazım Hikmet de kokuyu olumlu bir şeyi tarif ederken de olumsuz bir şeyi tarif ederken de Nazım Hikmet de kokuyu çok çok kullanır.
Hmm.
Kurtuluş Savaşı destanında mesela bir toprağın ya da bir yerin çoraklığını anlatırken ne ağaç ne kuş sesi ne toprak kokusu vardır der. Nazım Hikmet'in en önem verdiği kokulardan biri toprak kokusudur.
Hmm. Toprak.
Mesela devrimci niteliğinden dolayı onun için Petrol ve benzin kokusu çok olumlu konulardır ya kokulardır. Hani biz evimizde benzin kokusu veya petrol kokusu duymayı çok istemeyiz ama eğer bir yeni kurulan bir devletten bahsediyorsanız
Hı hı. Hı hı.
tarlalarda benzin kokusu tarif ediyorsanız artık tarlalara traktörler girmiş oluyor ve tek bir koku kelimesiyle tarlaların makineleşmesi, tarımın makineleşmesi gibi şeyleri Nazım Hikmet bir kelimeye taşıyabileceği bütün anlamları yükleyerek uzun uzun çok güzel anlatır şiirlerinde.
Hı hı. Gelmiş, çok güzel. Hımm. Evet. Yani, zaten aslında şimdi çok tuhaf, duyularımız arasında, kokuyla ilgili şöyle deniliyor: En anlatılamayan duyumuz. Yani, çünkü mesela bir objeyi tarif ederken rengini söylüyoruz, şeklini söylüyoruz.
Evet, evet.
Bir sesi, işte, tonlarını söylüyoruz. Tiz miydi, pes miydi bunu söylüyoruz, bas mıydı?
Hı.
Kokuyu tarif edemiyoruz. Kokuyu ancak ve ancak başka bir şey üzerinden yine tarif edebiliyoruz.
Başka bir koku üzerinden hatta.
Başka bir, ay, evet, yani, işte, gül kokusu gibi diyoruz.
Evet, evet.
İşte, şeyin çok güzel şiiri var. Bakayım onu da bulmaya çalışıyorum. Özür dilerim biraz böyle şey.
Hı hı.
Edip Cansever'in, şurayı okuyayım, burası daha da güzel.
Hı hı.
Gül kokuyorsun, amansız kokuyorsun ve acı ve yiğit ve nasıl gerekiyorsa öyle. Sen koktukça düşümde görüyorum onu. Düşümde, yani her yerde. Yüzü sararmış, titriyor dudakları. Yani o bile aslında hani Edip Cansever, şimdi kokuyu başka türlü tarif edemiyorsunuz. Elini o bakımdan aslında çok da esrarengiz bir şey değil mi?
Evet,
Elinizle tutamadığınız da bir şey bu koku.
evet.
Tarif edemediğiniz ama bütün duygularınızı yöneten, öyle değil mi? Yani ne deniyor? İşte erkek ve kadın aslında birbirini kokularından buluyor normal şartlar altında, yani evrimleşme, <chuckles> evrim teorisinde.
Hı hı.
Biz önce birbirimizi gerçekten biraz koklayarak eşimizi seçiyoruz. Peki bu kadar mesela bastırılıyorken şimdi artık vücut kokusu, bu acaba ne dersiniz, bir şeye sebebiyet verir mi? Yani yanlış kişiyi bulmak.
Çok büyük bir ihtimalle. Bence çok güzel bir noktaya değindiniz. Çünkü demin parfümü anlatırken hani parfümler laboratuvarlarda yapılıyor.
Hı hı.
Tamam, belki bazı çiçek kokularına kimyasal bileşiklerine dikkat edilerek bazı çiçek kokularına benzetiliyor vesaire.
Hı.
Ama parası olan bir insan hak etmediği bir kokuyu üstünde taşıyabiliyor.
A!
Doğru.
Öbür türlü herkes hak ettiği kokuyu, kendisine verilen doğal kokuyu taşıyor.
Hak etme meselesi var. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla büyük bir ihtimalle haklısınız. Yani bu suni kokuların kullanılması
Belki yanlış aşkların belki açıklaması budur.
büyük bir ihtimalle.
Değil mi? Yani ruh ikizimi bulamıyorum diyor.
Büyük bir ihtimalle. Evet.
Belki de kokularımızdan bir şöyle, yani dış kokulardan arınırsak belki de bulabileceğiz.
Olabilir.
Ben biraz siz de okudunuz diye hatırlıyorum.
Olabilir.
Patrick Süskind Koku romanından birazcık konuşmak şu bakımdan istiyorum.
Evet. Evet.
Çünkü aslında oradaki kokunun psikolojisi meselesi var. Yani kokunun zaten bir psikolojisi var.
Evet. Evet.
Şöyle deniliyor hatta, kokuya karşı duyarlı olan kişiler daha duygusaldır deniliyor. Koku alamamak depresyona yol açabiliyor.
Doğru.
Bununla beraber asosyal olmaya, yani kronik anozya mı, bir öyle bir adı var. Kronik koku alamama durumu.
Bilmiyorum. Hı hı.
Ve kronik koku alamayanlar bir yerden sonra artık şey oluyorlarmış, hani günde 4-5 kez yıkanıyorlar. Çünkü iyi mi kokuyorlar, kötü mü kokuyorlar bilmiyorlar ve onlarda bir şey oluyormuş, sosyal fobi oluyor.
Hı.
İnsanların içine çıkmak istemiyor. Ağzım mı kokuyor diyor, vücudum mu kokuyor diyor.
Hı hı.
Aslında pandemide de çok tuhaf bir şey yaşandı. Yani koku duyusunun kaybedildiği söyleniyor bazı kişilerde.
Evet. Kaybediliyor. Evet. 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 Evet.
Bambaşka bir yerden vuruyor aslında.
Evet. Evet.
O depresyona sürükleyebilir.
Hı hı.
Şeyde hani Koku romanında ben şeyi çok düşündüm. Orada işte bir hani şu kısacık bir özet verecek olursak bir çocuk doğuyor. Doğduğu an annesi tarafından çöplüğe atılıyor. Üstüne üstlük bir balıkçının arkasındaki çöplüğe atılıyor. Yani şimdi zaten bakın ne kadar acayip değil mi? Onu balıkçı dediği anda burnumuza bir koku geliyor.
Evet. Balık, evet.
Yani balıkçı dediği anda hemen burnunuza aslında iyi kokular bile gelmiyor. Deniz deseniz güzel koku gelecek belki. Balıkçı dediğinizde çerini çöpünü düşünüyoruz zaten hemen.
Tabii tabii. Tabii ki.
Değil mi? Yani imajlar bize kokuyu hemen getiriyor.
Tabii ki.
Koku bize imajları getiriyor, doğru.
Evet. Getiriyor, kesin getiriyor. Evet.
Ama imaj da koku getiriyor.
Evet.
Çocuğu çöplüğe atıyor, o balık çöplerinin arasına atıyor. Bu çocuk işte bağırıyor, çağırıyor, onu buluyorlar, alıyorlar, bir yetimhaneye veriyorlar. O 8 yaşında, 8 yaşına kadar o yetimhanede büyük eziyetler görerek büyüyor. Sonra bir yere çırak olarak veriliyor. Orada da yine eziyet görüyor. Yani hayatı boyunca eziyet görmüş bir adam. Fakat en büyük yeteneği Burnunun çok iyi koku alması.
Evet, evet.
Kendi kokusu yok.
Hı hı.
Kendi vücudunun kokusu yok. Bu da bir tuhaf. Fakat o çok iyi koku alıyor. Ve bir gün böyle ara sokaklarında Paris'in yürürken genç bir kızın kokusunu alıyor. Gidiyor onu koklaya koklaya peşinden ve o kız böyle panik <gasps> diye döndüğünde kızı boğuyor ve kokusunu diye böyle bütün ciğerlerine, yani bütün hafızasına aslında o anda kaydediyor. Ve sonra hayatının ilerleyen zamanlarında bir tane amacı var. Dünyanın en iyi kokusunu yapmak ve bunun içinde o genç kızın kokusuna ulaşmaya çalışmak.
Evet.
24 genç kadın öldürüyor ve onların kokularından dünyanın en güzel kokusunu işte elde ediyor.
Seçerek, evet.
Şimdi ben bunu hep çok düşündüm. Yani çok tabii etkileyici bir roman da neden koku? Hani çöplüğe atılmış bir çocuk şey de yapabilirdi. Başka bir yerden de psikolojik bir travma yaşayabilirdi.
Evet.
Neden koku seçildi acaba diye düşünüyorum.
Bence şimdi tabii gerçek bir olaydan bahsetmiyoruz.
Tabii, kurgu, tabii.
Yazarın dünyasından bahsediyoruz. Ben olaya yazar tarafından bakıyorum. Yazar romanla ilgili bir kitap yazacak ve ön plana çıkartmak istediği şey kokunun kendisi.
Hı hı. Hı
Ve dolayısıyla romanın kahramanı bile burada bir ara obje olarak kullanılan bir obje ki nitekim romanın sonunda amacına ulaştıktan sonra o da kendini feda ediyor diyelim.
hı. Hı hı. Evet.
Romanın kahramanı da feda ediyor kendisini. Ve zannediyorum buradaki anlatılmak istenen şey sadece koku olduğu için
Hı hı.
yazar birazcık ne diyelim abartmış konuyu. Yani kokunun ön plana çıkışını abartmış ama şu da var ki ben bu kitabı okuyalı çok uzun yıllar oldu.
Evet. Benim de öyle aynen.
Buna rağmen hala o kitabı konuşabiliyoruz.
Hatırlıyoruz. Evet. Evet.
Yani koku konusunu bu kadar uzun uzun anlatabilmiş.
Evet.
Şimdi bak beş duyumuz var.
Hı hı.
Saramago'nun körlüğü falan geliyor aklıma ama yani duyma kabiliyetimizi böyle anlatan bir roman ben hatırlamıyorum.
Evet. Evet.
Yani şöyle bir şey düşün.
Yok. Doğru.
Bir adam var, duyma yeteneği o kadar gelişmiş ki falan diye bir roman yok.
Evet.
Yani bir bu şeylere gidebiliriz belki. Çizgi romanlara gidebiliriz.
Aynen tam onu diyecektim. Süper kahraman hikayelerinde.
Evet, süper kahramanlara gidebiliriz falan ama koku konusunu Normal bir insanla anlatabiliyor yazar.
Evet. Tabii, yani kurgu kafası da burada var. Yani nasıl öne çıkartacağını biliyor.
Evet. Evet.
Ama tabii hani benim gibi kafalar şeyi düşünüyor illaki, takılıyor ve ben şimdi yüksek lisans yapıyorum. Psikoloji yüksek lisansı yapıyorum. Ve geçtiğimiz haftada sürekli şeyi işliyorduk. İşte bir bebeğin birinci sevgi nesnesi olan annesi tarafından doğduğu anda terk edilmesi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu tabii yani bu çok ağır bir şey aslında. Bunu da boşuna vermiyor.
Evet. Evet.
Bu ikisini kafamda bağdaştırmaya çalıştım. Neden, neden, nedir, nedir? Sonra şöyle bir şey düşündüm. Bu çocuk o birinci sevgi nesnesini kaybettiği anda çok kötü kokuların içinde.
Evet.
Çöplüğün içinde.
Evet.
Ve hani bizler bize iyi gelen şeylere yaklaşıp bize iyi gelmeyen şeylerden uzaklaşmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Belki de bu çocuk ona iyi gelmeyen o şey, o koku, o an, o andan sürekli uzaklaşmaya çalışıyor. Yani o an, o terk ediliş anından uzaklaşmaya çalıştığı için belki de o en güzel, en mükemmel kokunun peşine düşüyor diye kendi kendime böyle bir açıklamada bulundum ama tatmin de etmiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En güzeli de neredeyse onu tatmin etmiyor.
Hı hı.
Çünkü işte yine aynı şeye dönüyoruz. Annesi tarafından terk edildi ve zaten yani şöyle geçiyor. Ben hani psikolojide böyle çok iddialı laflar yok. O yüzden derste bunu okuduğum zaman çok şaşırmıştım. Geri dönülemez zararlar verir bir çocuğun annesi tarafından terk edilmesi.
Büyük bir ihtimalle.
Evet, yani şey değil, hani bir ölümle vesaire terk edilmek değil.
Doğru. Evet.
Çünkü değersizlik duygusu yaratıyor ve hani bunu hakikaten oradan kokuya bağlamış, o değersizlik duygusunu, o çöpün yanına bırakılmak, onun pis kokusu, o pis kokuya karşılık en temiz koku.
Evet. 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 Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir yandan sonra Parfümün Dansı'nı da, ben Parfümün Dansı'nı okuduğumda Tom Robbins'in çok sevmiştim.
Hı. Okumadım ben o kitabı.
Onu da okuduğumda yani üniversitedeydim herhalde.
Hı hı.
Belki biraz daha yani üniversite öncesi, lise son bile olabilir. Ondan da çok etkilenmiştim. Ondan da ölümsüzlüğü arayan bir işte galiba 5. 6. yüzyıl kralı, onun krallığında çünkü biri öldüğü zaman öldürüyorlar. Hatta zehirli yumurta yiyerek falan öldürüyorlar, öyle bir şey. Bu kral bir beyaz tel bulduğu zaman başında şeyi aramaya başlıyor. Ölümsüzlüğün formülünü aramaya başlıyor.
İşte, Hindistan'dan, bir Hintli kadınla tanışıyor ve onunla yine çok özel bir parfümün peşine düşüyorlar. Burada da şunu fark ettim. Bu sefer de kokuyu ölümsüzlükle birleştiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sizin dediğiniz şeye geliyoruz yani aslında gene. İlk başta konuştuğumuz şeye geliyoruz. Yani bütün bir çember çizdik.
Evet.
Yine kokunun bizi dün, bugün, yarın, gelecek ve yani aslında ölümsüzlük değil midir gelecek?
Evet. Evet. Doğru. Z- evet.
Yine ona bağlıyor.
Bir de şu var. Zamanın içinde gezinebiliyorsanız yaşınızın o kadar önemi de kalmıyor.
Hı hı.
Yani yaş almış biri olabilir ama çocukluğuna istediği zaman dönebiliyorsa o artık onun o anda hangi yaşta olduğunun o kadar da büyük bir önemi kalmıyor.
Tabii. Hı hı. Hiçbir önemi yok.
Onun için koku bize bunu sağlayabiliyor. Demin de onu söylemeye çalıştım. Beş duyuya baktığımızda yani hepsi içinde söylenebilecek bir şeyler var ama belki duymak, çocukluğumuzun bir şarkısını duymak da bize onu sağlayabiliyor.
Hı hı. Evet. Bilir. Evet.
Ama düşünün, koku alamamakla bir anlamda sesleri duyamamak, ikisi de bize aşağı yukarı geçmişle ilgili bağımızı kopartıyorlar.
Bağımızı. O zaman hakikaten kokunun buradaki farkı şey, bizi geleceğe de taşıyor olması. Bence bir yere vardık diye düşünüyorum.
Bana da öyle geliyor.
<laughs> Bir teorimiz var diye düşünüyorum hocam.
Evet, bana da öyle geliyor.
Bunun üzerine gidersek olur bu iş.
Bakalım dinleyenler ne düşünecek, onu da merak ediyorum.
Evet, evet. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve umarız başka bir sohbette görüşmek üzere.
Umarım.
Değil mi hocam?
İnşallah.